Bir zamanlar uzak ormanın derinliklerinde Sessizlik Gölü adında büyülü bir yer vardı. Bu gölde ne rüzgar eserdi ne de yaprak kıpırdardı. Her şey sakindi. Fazlasıyla sakindi. Ormanda yaşayan hayvanlar bu göle yaklaşmaya çekinirlerdi. Çünkü göle yaklaştıkça tuhaf bir şey olurdu. Sesler kaybolurdu. Bir gün genç bir kaplumbağa olan Tiko göle yaklaşan ilk cesur hayvan oldu. Tiko konuşmayı çok seven ama kimsenin onu dinlemediğinden şikayet eden biriydi. "Herkes beni susturuyor," derdi hep. Bu yüzden Sessizlik Gölü'nü duyunca orada kimse onu kesemez diye düşündü. Yavaş yavaş göle ilerledi. İlk adımını attı. Kuş sesleri kayboldu. İkinci adımda rüzgar sustu. Üçüncü adımda Tiko'nun ayak sesleri bile duyulmaz oldu ve sonunda kendi sesi de yok oldu. Tiko konuştu ama sesi çıkmadı. Bağırdı, şarkı söyledi, fısıldadı ama göl sessizdi. İlk başta eğlenceliydi. Kimse Tiko'yu durduramıyordu çünkü kimse bir şey duyamıyordu. Ama sonra yalnızlık geldi. Tiko ilk kez sadece dinlemek zorunda kaldı ve işte o anda gölün içinde bir şey fark etti. Balıkların titreşimi, suyun nazik hareketi, kurbağaların bakışları, sazların hafif salınımı. Tüm dünya bir şey söylüyordu ama kelimelerle değil, sessizlikle. Tiko orada günler geçirdi ve döndüğünde artık farklıydı. Diğer hayvanlar onun değiştiğini hemen anladı. Tiko daha az konuşuyor ama söylediği her kelime daha çok anlam taşıyordu. Artık konuşmak için değil, duyulmak için konuşuyordu. Ve en önemlisi dinlemeyi öğrenmişti. Böylece Sessizlik Gölü'nün sırrı ortaya çıktı. Bazen en büyük ses en derin sessizlikte saklıydı.